Arkadaşlar arkamda Kia Seltos var. Bu araç yurt dışından ithal edilmiş bir araç. Türkiye'de bunun muadili var mı bilmiyorum. Seltos daha önce gördünüz mü bilmiyorum. Sahibi olanlar varsa eğer yorumlara yazsın ama biz şu anda bu aracın Türkiye'de tek olduğunu inanıyoruz. Arkadaşlar arkamdaki araç 1.6 136 beygir motora sahip. Stonic'ten büyük, Sportage'dan biraz daha küçük gibi böyle araya konumlandırılmış Kia'nın farklı bir modeli. Aslına bakarsanız ben bu arabayı çok merak ediyordum. Hatta yolda yakalamıştım Metehan Bey'i. Sonrasında iletişime geçtik. Instagram, Türkiye küçük bir yer. Sağ olsunlar arkadaşlar yardımıyla Metehan Bey'e ulaştık. Bakalım Kia Seltos nasılmış? Sizlerin de yorumlarını merakla bekliyorum bu aracı karşı arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Umarım video hoşunuza gider. Gelin başlayalım. Arkadaşlar şöyle anahtarımızla başlayalım. Aslına bakarsanız bir Kia Sportage'ın anahtarıyla çok benziyor. Şöyle odaklasın. Üzerinde bir kılıf var. Çıkarmayacağım kılıfını, zarar görmesin anahtar. Şöyle kilitleyip bu şekilde bakın aynalarımız da katladı. Bu arada aynalar çok hızlı katlanıyor. Onu fark ettim. Şöyle klik sesleriyle de açılıyor. Bunlar benim sevdiğim detaylardan biridir. Arkadaşlar Kia Seltos nasılmış? Gelin beraber bakalım. Aslına bakarsanız göreceğiniz araç oldukça dolu. Ne ararsanız var diyebileceğim tarzda bir araç. LED farlarımız aşağıda. LED sislerimiz, ön park sensörü, arka park sensörü, büyük jantlarımız var. Bunlar 18'e benziyor. Bakalım kaç inçmiş beraber görelim. Yanaklar da çok güzel. 235 45 R18. Şöyle dodiklerimizi rahatça görebiliyorsunuz. Bir süre sonra araç kendini şöyle kilitleyebiliyor. Krom detaylar var, böyle mat krom tarzında tercih edilmiş. Farlarımız da uzun far asistanı da bulunuyor. Kendi uzunları açıp kapatabiliyor arkadaşlar yolun konumuna göre. Ön panjurumuzu görüyorsunuz. Böyle tasarım konusunda sizlere ne söyleyebilirim? Hafif bir Kia Soul'u andırıyor, Stonic'i andırıyor, Sportage'ı pek andırmıyor aslında. Ama genel olarak böyle klasmanda bir SUV aslına bakarsınız arkadaşlar bu araç. Oldukça büyük. Yani o Stonic'in küçüklüğü, o hatchback hissiyatı bu araçta yok. Sürerken bir SUV sürdüğünüzü hissediyorsunuz. Zaten sürüş esnasında sizler de göreceksiniz içerideki detaylarla beraber. Böyle bir araba gelse Türkiye'ye sizler alır mıydınız? Bunu da yorumları sizlerden bekliyorum. Kia ülkemizde seviliyor. Oldukça fazla sattılar Sportage'la beraber. Stonic de aynı şekilde oldukça fazla sattı. Sizin de bu araç hakkında yorumlarınızı merakla bekliyorum. Şöyle aslına bakarsanız şu detayları merak ediyorum. Bakalım buralarda davlumbazlarda kaplama var mı? Herhangi bir kaplama yok. Bakın burada Hyundai Kia etiketinde görüyorsunuz. Bu araçlar ortak araçlar. Arkaya geçtiğinizde ise stoplarımızı görebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde LED stoplarımız var. Şöyle açalım. Halojen sinyaller kullanılmış. Burada LED kullanılsa çok daha güzel olabilirdi. Bu arada bahsettiğim gibi ayna kaplamalar aşırı derecede hızlı kapanıyor. Yani şimdi Metehan Bey sizde de aynı şekilde Passat'ta var. Passat'ı biliyorsunuz yavaş yavaş kapatıyor. Bu anında hızlı, yani farklı bir motor tarzı kullanılmış. Bu da küçük bir detay diyebilirim sizlere. Zaten yolda gördüğünüzde bu araba ne diye hemen düşünüyorsunuz. Bu arabayı Türkiye'de satın alamıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Hani bayileri arayıp sorarsanız yanlış olur. Bayilerde bu aracı bulamazsınız. Şöyle bagajımızı açalım. Şimdi tabii Metehan Bey'in kişisel eşyaları olduğu için çok fazla detaylı sizlere göstermeyeceğim. Çok aşırı derecede büyük bagaj yok. Alt bölümde de aynı şekilde bir 0.5'lik suyu alabilecek tarzda derinliği de bulunuyor. Yine aynı şekilde Sportage'dan biraz daha küçük, Stonic'ten biraz daha büyük bir bagaj var.
Evet, bagaj olsaydı güzel olabilirdi ama her yeri kaplamışlar. O konuda problem yok. Şöyle kapatalım. Burada Eco Dynamics yazıyor. 1.6 dizel olduğunu buradan anlayabiliyorsunuz. Şimdi bir alt takıma bakalım. Alt takımda bağımsız süspansiyon var mı? Bu önemli detay. Bakalım Kia Seltos'a koymuş mu? Maalesef arkadaşlar şöyle gördüğünüz üzere torsiyon koymuş. Bunu şimdi sürüşte birazcık performanslı kullanırsak detaylarına bakarız. Ben sizlere konforunu ve sürüş hissiyatını anlatacağım. Arkadaşlar şöyle sizlere mazot deposunu da göstereyim. Ha, içeriden açılıyor. Yine eski Kia adetleri var. Hiç hoşlanmıyorum şu Kia'nın huyundan. Bir ara Kia kullandım. Sürekli oraya eğilip açmak insanın canını sıkıyor cidden. Bu arada AdBlue da varmış. Yeni nesil motor. Arkadaşlar 2020 model olduğu için bu araçta AdBlue bulunuyor. Bu güzel bir detay. Bu aracın yeni nesil bir motora sahip olduğunu gösteriyor. Mesela bir farklılık sunroof yok. Yani bu dolulukla bir arabada sunroof beklersin normalde. Sunrooflu olan modelleri de vardır bence ama bunun. Değil mi? Yani küçük bir sunroof ön tarafta kullanılmıştır. Bir yandan şunu da sormak istiyorum sizlere. Diyelim ki bu araç mesela 2 sene sonra satışa çıkacak. Sizce bu aracın fiyatı ne olmalı? En azından bugünkü koşullarda baktığınızda, çünkü 2 sene sonra doların 50 lira olacağını da görebiliriz. Şu anda sizce bu araç kaç para olmalı? Bu aracı sizin aldığınız fiyat şimdi 2020 yılında
O tarihte hesapladığımız zaman 700 bin liraya falan tekabül eder, vergileri dahil.
700.
700-750 bin civarında olur.
O zaman Sportage'larda galiba 859 civarındaydı galiba. Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, aynen öyle.
Eski kasası vardı galiba o zaman.
Aynen öyle.
Yeni kasası yoktu.
Evet. Yok.
Aslında şunu da detayına inmek istiyorum. Şu anda hava çok güneşli tabii göremiyorsunuz ama far tasarımı oldukça farklı. Bakın gündüz ledleri buradan geliyor. Şöyle aynı o Golf 8'lerde de görebileceğiniz tarzda bir bıyık tarzında ilerliyor. Farlarımız açıkken bu şekilde gözüküyor. Birazdan sinyalleri de açacağım, merak etme sinyalleri. Şöyle gördüğünüz üzere bakın ledler, sizlere bahsettiğim ledler böyle panjurdan devam ediyor. Bunlar bizim gündüz aydınlatmamız bu arada. Evet, bunlar biraz daha basic ledler ve şuradakiler arkadaşlar far gördüğünüz üzere. Şu anda tüm aydınlatma ekipmanlarını yakmış durumdayım. Sinyaller oldukça güzel. Hem böyle küçük nokta ledler var hem de böyle gündüz aydınlatmasının ledlerine benzer ledler de kullanılmış. Gayet güzel duruyor. Farklı duruyor. Aşağıda sislerimiz de led olarak yanıyor zaten. Sizler de görüyorsunuz. Arka stoplarımız da aynı güzel o ledlere sahip. Gelin şöyle beraber hızlıca içinde göstereyim. Sürüşte zaten konsolu iyice göreceksiniz ama şöyle sizlere şunu göstermek istiyorum. Isıtmalı ve soğutmalı. Şöyle vişne çürüğü koltuklarımız bulunuyor. Oldukça güzeller. Böyle kahverengili vişne çürüğü arası ama 10 numara. Yani o çok güzel gözüküyor kesinlikle. Hani bunu opsiyon versem bu şekilde olurdu Metehan Bey. Yani almak istesem bu şekilde alırdım.
Evet.
Çok güzel şansın. Yani özellikle mi seçti bilmiyorum ama başka renkler var mıydı? Krem falan vardır.
Var var.
Değil mi?
Bez koltukları var.
Bez.
Şeyin altında.
Zaten Sportage'da da aynı şekilde böyle bir koltuk geliyor. Yani böyle kahverengiye yakın bir koltuk versiyonu geliyor en boşta daha iyi. Arkadaşlar malzeme kalitesinde bu üstler sert. Buralarda deriler devam ediyor koltukta olduğu gibi. Yine aynı şekilde burası da deri. Şöyle cam kumandalarımız zaten tanıdık oluyor Kia grubundan. Ses sistemini merak ediyorum bu araca. Özgü bir ses sistemi var mı beraber bakacağız. Koltuk soğutması oldukça fazla işe yarıyor. Hemen iç konsolu şöyle genel itibariyle bir görün.
Sizlere sürüşte anlatacağım. Bakın koltuk ayarlarını buradan yapıyorsunuz. Şöyle ısıtma ve soğutma olarak. Geri görüş kameramız var. Buradan aktif edebiliyoruz. Direksiyon ısıtmamız var. Şöyle yokuş iniş desteğimiz var bu araçta. Elektrik el freni, auto hold bunlar bulunuyor. İki bardaklığımız var. Şöyle bir gözümüz de var. Şerit takip var arkadaşlar. Bu araç kendi direksiyonu ortalayabiliyor. Sizi de şeritten çıkarmıyor. Aynı şekilde adaptif cruise kontrol var. Birazdan hepsini deneyeceğiz. Beraber sürüşe başlayacağız. Start stop'ta buradan off yapabiliyoruz. Kadranlar zaten Sportage'dan tanıdık gelecektir sizlere. Ancak arkadaşlar gelin beraber sürüşe geçelim ve ben sizlere sürüşte bu arabanın keyifli dakikalarını yaşatayım. Evet arkadaşlar, artık arabanın içindeyiz ve sürüşümüze başlıyoruz. Ayağım frende. Şöyle marşımızı basıyoruz. Bakın Seltos'un orada resmi çıktı. Emniyet kemerinizi takın diye de bu uyarıyı veriyor. Şöyle emniyet kemerinizi taktık. Bakın burada transmission temperature diyor. Yani şanzıman yağının sıcaklığını takip edebiliyorsunuz. Koltuk soğutmamı açacağım. Oldukça fazla işe yarıyor.
Hani yakıt tüketimini, hani avarajını gösteriyor. Senin puanlama yapıyor.
Ha, bu 1 litreyle 40-14 kilometre gidersin. Amerikan şeyi gösteriyor bu. Evet.
Amerikan, tamamen Amerikan. Çünkü Türkiye'de yok.
Per mile olan gibi.
Amerika'da sürekli tutulan bir araba bu.
Peki şey ayarlardan düzeltilmiyor öyle mi?
Düzeltilemiyor, hayır. Versiyonu böyle, evet.
Biraz daha farklı. Şimdi burada arkadaşlar değer yükselirse kârdasınız. Onu söyleyeyim sizlere. 1 litreyle 14 kilometre gittiğini söylüyor.
Aynen.
Ne kadar düşerse o kadar kötü. Yani bizim aslında şu anki sistemin tam tersi, bilginiz olsun. Sürüşümüze başladık. 1.6 dizel aracımızla. Bakalım neler, neler sunacak Seltos. Nasıl bir ses yalıtım var sizlere anlatacağım. Evet, şimdi şu güzel donanım varmış. Arkadaşlar tuşa bastığınızda yoldayken kameranızı aktif edebiliyorsunuz. Şu anda aktif olursa sevinirim aslında. Hem arkayı takip ederiz bu sayede. Arkadaşlar görüntümüzü açtım. Bunda herhangi bir modumuz var mı? Var. Arkadaşlar Drive Traction'dan şöyle normal. Bak ekranda görüyorsunuz zaten. Eco, Sport olarak ayarlayabiliyoruz. Bir de bunun şöyle ekstra olarak Snow, Mud and Sand var. Yani çamur, kum, bu tarz kar modlarına geçebiliyorsunuz. Üzerine bir kere tıklamanız yeterli oluyor bu arada. Biz Sport'a geçiyoruz. Aracımızı da S'e alıyoruz. Bakalım Seltos nasıl hızlanacak? 3, 2, 1. Ayağım dipte. Evet, oldukça patinajlı başladı. Torku çok net hissediyoruz. Motor çok sağlıklı ama size onu söyleyebilirim. Çok net. Yüzü gördük. Hızlanmaya biraz daha devam edeceğim. Bakalım bizim yolumuzda ne görecek. Bu arada şerit takip hemen beni şeride sokmak istedi. Ve oldukça böyle kuvvetli bir güç uyguluyor direksiyona. Onu fark ediyorum. Şöyle %50 ile bırakıyorum. Yandaki motorcu arkadaşı rahatsız etmemek adına. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, devam etseydim de görebileceği hızlar 160-170 km hızlar olurdu. Performans konusunda ortalama seviyelerde biraz ağır hissettiriyor araba ama. Bilmiyorum kaç kilogram bu arabanın ağırlığı. Ruhsatta o 1700 kilogram.
1700.
Ciddi bir ağırlık. Evet, ağır hissettirdiğini net hissediyorum. Çünkü 1.6 motor çok performanslıdır. Bilirsiniz o aksentlerde, hani küçük araçlarda oldukça performanslı aktarıyor.
Evet. Hafif, aynen öyle.
Burada biraz daha o ağırlığı hissediyorsunuz. Arkadaşlar şöyle Şu güzellik var ama ayağının altında gaz hissiyatı mükemmel. Yani o şanzıman seni hazırda bekliyor. O çok güzel bir hissiyat. Şimdi bizim her zamanki virajımıza Passat geldiği için giremeyeceğiz. Evet. Dönüşte olmazsa buraya bir kere daha deneyelim yolumuzdan sonra. Çünkü bu arabanın buradaki dinamiklerini çok merak ettim. Sporta aldığım anda direksiyon beton gibi oldu.
Öyle mi?
Anında sertleşti sportta. Evet, yani normalinden çok daha farklı yapay bir sertlik var. Onu hissediyorum. Böyle bir yay kurulmuş gibi bir sertlik var ama kesinlikle sertleşti. Şöyle sola doğru hızlanmaya başlayalım bakalım. Tüm uyarılar yanıyor tabii. Bu arada her yer Hyundai, Kia. Yani şu an belki de algıda seçicilik olmuş olabilir. <laughs> Ama ciddi anlamda ülkemizde çok seviliyor ya Kore grubu.
Ucuz.
Bu gaz pedalıyla fren pedalı biraz birbirine yakın ama. Bilmiyorum sizlerin de fark ettiniz mi?
Evet.
Diğer araçlardan daha yakın. Ve mesela birbirine geçiş yaparken fren pedalı yukarıda kalıyor.
Evet.
Ayak çarpması oluyor mesela. O biraz alışık olmadığım bir durum. Ekstra bir durumu görüyorum. Şöyle arkadaşlar yolumuza başladık. Birazdan sizlere devir bandını da söyleyeceğim. Ama zaten oldukça devir bandı iyi olan bir araç. Şunu net söyleyebilirim sizlere. Ayağınızın altında o performansı hissediyorsunuz. Anında böyle gaz pedalı sürekli bana bas diyor. Ama şu durum da var. <laughs> Yüksek bir arabadayız ve araba böyle hafiften eğilip bükülebiliyor tabii ki. Önümüzdeki yine Hyundai bize yol verirse eğer, evet verecekmiş. Şöyle devam edelim. Evet, şu anda mesela son vitesimizi aldığımızda araç şu anda S7'de. S7'de 2500 devirde araç 140 yapıyor. Tam bir uzun yol arabası. Bununla İstanbul'a giderken çok konforlu oluyorsunuzdur kesinlikle. Yani 140 ile arkadaşlar 2500 devirde ilerleyebiliyor. Hemen şöyle 2000 devirlere doğru inelim bakalım. 2000 devirde kaç kilometre hız yapacak? Evet. 2000'i görmek istiyorum. 118, 117 civarında 2000 devir yapıyor. Arkamda bir araç var. Onu çok fazla bekletmeden birazcık yolu açalım. Son vitesimizi attı. D7, 7 ileri DCT şanzıman bulunuyor bu araçlarda. Aslında standart diğer araçlarda bulunan ünitenin birebir aynısı. Herhangi bir ekstra durum yok. 140 ile ilerleyebiliyoruz. Şimdi Metehan Bey, şunu merak ediyorum. Yolda sizi durdurup bu araba ne diye soruyorlar mı? Aslında bu çok önemli.
Bir iki kere denk geldi.
Geldi değil mi? Yani farklı duruyor.
Bir iki kere denk geliyor. Aynen.
Diğer arabalara benzerliğinden dolayı aslında hani farklı bir TRD tek araba olsa
İnsan evet, aa bu neymiş falan diye yanımdan geçenler falan duyuyorum.
diyor değil mi? Aynen.
<laughs> Yani ses etmiyorum, bakıyorlar. <laughs>
<laughs> Aynen o çok güzel. Benim için güzel bir duygu. Ben mesela geçen fark ettim oraya Volvo'yu. Böyle insanlar etrafında dolaştı. Ne bu araba diye böyle bir inceliyorlar ya, o farklı geliyor insana.
Ben şeydeyim, bu arabanın Facebook'ta bir Kaliforniya'da bir grubu var. Facebook grubu.
Ha.
Bütün bilgileri oradan alıyorum. Yani ne olduğunu, neler, bir insanların ne sorunlarla, kronik sorunlarla ne karşılaştıklarını hep Amerika'daki <laughs> arkadaşlardan artık arkadaş olduk.
Evet.
Hani yazılım güncellemelerinde bile bana çok fayda sağlıyorlar. Orada Kanadalı bir arkadaş bana yazılım gönderecekti. Çünkü Türkiye'de bunun yazılımını indiremiyorsun.
Bu arada küçük bir detay varmış. Onu şimdi söyledi bana Metehan Bey. Dedi ki arabadan yağmur sensörü yok arkadaşlar. Sadece far sensörü bulunuyor. Bir de sileceği fark ettiniz mi? Bakın burada bayağı büyük bir alan bırakıyor. Yani bu ciddi bir alan. Niye bu şekilde bilmiyorum. Sanki başka bir arabanın sileceğini takmışlar da işte hani uyduralım tarzında olmuş burası, öyle söyleyeyim. Biraz daha farklı duruyor.
Evet, doğru. Ona hiç dikkat etmemiştim.
Evet, büyük bir alan bırakmış. Mesela Passat'ta hiç bırakmaz. Şurada şu orada falan kalır.
Evet, Passat da öyle.
Şunu söyleyeyim öncelikle arkadaşlar. Büyük bir SUV kullandığınızı hissettiriyor bu araba. Yani yukarıdan hissediyorsunuz bu arabayı kullanırken. Yukarıdan bakıyorsunuz. O konuda hiç problem yok. Sizlere gayet keyif veriyor. Şöyle yola bağlanmak oldukça kolay. Şöyle şunu göstermek istiyorum sizlere. Direksiyonumuzu aktif edelim. Şeritleri okusun. Adaptif cruise kontrolümü de şöyle hemen devreye almak istiyorum. Cruise ve set edelim. Öndeki araçla mesafemizi de yakın tutalım. Arkadaşlar bu saatten sonra araç artık kendi halinde ilerleyecek. Hatta şunu ben hızını da yükselteyim. Evet, şöyle 94 kilometreye aldım. Öndeki aracı takip ediyor. Şimdi bu araçta tamamen bir otonom sürüş var arkadaşlar. Normalde nedir biliyor musunuz? Sağa sola atar sizi, şeridi ortalamaz. Bu mükemmel derecede ortalıyor. Bakın en küçük milimetrik hareketleri yapıyor. Bu kadar iyi çalışan görmezsiniz çoğu zaman. Bilmiyorum diğer araçlarda kullandınız mı?
Passat'taki bu kadar iyi değil.
Kesinlikle. Yani, burada arkadaşlar ortalamak için elinden geleni yapıyor şu anda.
Aynen öyle.
Sürekli böyle bir hareket halinde. Bu kadar aktifini görmemiştim. Ben çok kullandım bu tarz. Genelde biraz böyle korkutarak size aktivite eder. Böyle hani sağa doğru kaçar sonra toparlar falan. Bilmiyorum, bu beni çok mutlu etti. Biraz böyle gidelim bakalım. Sola sinyal vereceğim. Bu arada yağmurda bizim yollarımız da tehlikelidir. Yani eğer ki bu yol üzerinde sürüyorsanız arkadaşlar lütfen yavaş kullanın. Özellikle tırcı arkadaşlar her yağmurda bir kaza yapıyorlar. Buna dikkat etmeyi unutmayın. Şöyle bakın uyarımızı da verdi. Sola doğru geçiyorum. Bakalım kaldığı yerden devam edecek mi? Şeridimizi okusun. Evet bakın ikisi de aynı şekilde yeşil yandı. Hem şerit takip hem direksiyon. Burada çok keskin bir viraj var. Burayı hani döneceğini zannetmiyorum ama bir imkan sağlayacağım. Bakalım dönebilecek mi onu bir görelim. Çok aktif çalıştığı için aslında bunu ben merak ediyorum. Şöyle direksiyon bizde olduğunu gösterelim. Sen ciddi misin ya? Baya baya döndü. Yani beklediğimden daha iyi döndü. Normalde dümdüz gidiyor araçlar.
Hızın biraz düşük olsaydı tamamlardı.
Kesinlikle dönerdi. Ve bu arada ben hiç ellemedim. Yine kendi buldu şeridini toparladı gidiyor. Mükemmel. Ya şerit takip asistanı bizim Türkiye'ye gelen Kia'lar böyle değil.
Değil mi?
Bak ki Kia'ların yazılımı böyle değil. Zaten arkadaşlar bu aracın yazılımı biraz daha farklı. Yani birkaç yerde de bunu fark ettik. Vites geçişlerinde olsun. Şimdi şöyle gene burada olduğunu söyleyelim. Bu Kia'nın kesinlikle yazılımı biraz daha farklı ve çok daha net çalışıyor. Yani Kia'daki arkadaşlar kesin bu videoyu izleyeceklerdir. Bu kadar net çalıştığını başka araçlarda gördüklerini zannetmiyorum. Çok güzel.
Ya ben Tucson'da kullandım şerit takibini. Her zaman böyle bir tetikte olman gerekiyor. Bunda şu an ben giderim yani bir şekilde. Ve şeyi de çok kolay. Anında direksiyon dokunuşunu algılıyor.
Evet.
Hemen algılıyor. Bakın şimdi burada kameramı açtım. Direksiyonu kendi haline bıraktım. Hatta buraya böyle, tabii ki sizlere önermiyorum. Bir küçük su şişesi koyarsanız da bu araba biraz daha kendi kendine gider. Şöyle hızımı da biraz arttırayım. Arkadan gelen arkadaşlara engel olmayalım. 110 kilometrelere çıkarayım. Bu araba tam bir uzun yol arabası olmuş, onu söyleyeyim. Yani konfor konusunda Amerikalıların niye bunu tercih ettiği belli. Araba böyle sürekli salınacağım diye uğraşıyor. Aslında 18 jant var. Aslında yüksek bir SUV, normalde daha sert olması lazım. Bu araba arkadaşlar çok daha konforlu. Onu sizlere rahatça söyleyebilirim. Bakın tır şeritten taşmasına rağmen biz gayet güzel bir şekilde yanından geçtik. Ya tam böyle nasıl biliyor musunuz direksiyona müdahale? Çok böyle tepkili çok dikkatli insanlar var diye böyle küçük hamleler bile yapar.
Evet.
Bu onu yapıyor. Arkadaşlar izliyor musunuz? Yani nokta hareketler yapıyor, size öyle söyleyeyim. Şeritleri sürekli okuyor. Buradayım. Bak dokunduğum anda hemen algılıyor. Normalde şöyle sallarsın başka arabalarda. Bu arabanın en çok neyini sevdiniz derseniz <laughs> kesinlikle şerit takibi benim için ayrı bir detay oldu. Elbette dış görünüş mükemmel. Bu arada Ford Transit'ler de geçti. Yeni kasalar test ediyorlar. Şimdi içerideki sessizlikten de bahsedeyim. 120 km hızla gidiyoruz neredeyse. Bir dinleyelim. Biraz daha öndeki araçlara yakınlaşalım. Şöyle. Evet, bizim buralar arkadaşlar rüzgarlı yerlerdir. Bakın ağaçlara bakarsanız da fark edersiniz. Ses yalıtımına baktığımızda teker sesi oldukça fazla. Onu söyleyeyim. Yani özellikle de mesela genişliğinden de ötürü değil mi? Ondan dolayı teker sesimiz biraz fazla arkadaşlar diğer araçlara göre. Diğer detayları düşünüyorum. Bu arada arkadaş hem araba taşıyor hem de evet, karavan tarzında bir ev taşıyor.
Kazalar oldu. Karavan taşıyor. <laughs> Aynen.
Evet. Yani rüzgar sesi konusunda güzel. Ya zaten yol sesi biraz rüzgar sesini bastırıyor. Motor sesi bence varla yok arasında çok fazla bir ses de gelmiyor kesinlikle. Ses yalıtımı konusunda evet, bak şimdi arabanın şu durumum var. Mesela sürerken bir C SUV gibi sürüyorum. Yani o yola oturuşu, yolun şeklini alması C SUV gibi. Çalışan sistemler de aynı şekilde, donanımlar da öyle ama ses yalıtımı B SUV gibi. Yani bir Stonic'le benzer bir ses yalıtım var. Yüksek derecede değil ses yalıtımı. Onu rahatça söyleyebilirim. Daha iyi bir ses yalıtım beklerdim. Özellikle de böyle hani Amerika tarafına satılan bir araçta daha iyi bir ses yalıtım beklerdim.
Evet. Aynen.
<laughs> Bu arada nasıl çeviriyor direksiyonu? Bir yerden sonra artık bırakayım dedi. Evet, önümüze bak. Trafik yavaşladı, anında frenledi.
Abi mükemmel çalışıyor ya.
Sen frene basmadın değil mi?
Yo yo, kesinlikle hiçbir şey, hiçbir fren yok. Sadece direksiyonu orada tuttum. Yani elbette ki sistem kontrolünüzde olacak. Yani şunu da söyleyeyim sizlere. Yani ben bunu Volvo'da deneyimledim. Mesela Volvo'yu bu şekilde bırak kendi haline. Döndürmek istemiyor direksiyonu. Ama oraya su koy. Sen elinin oradaymış gibi hissediyor ya. O yüzden direksiyon daha çok iş veriyor. Sistem daha fazla güç veriyor.
Çok iyi.
Arkadaşlar bunda da mesela oraya su şişesi koysaydık orayı döndürürdü. Çünkü belli bir yerden sonra gücü kesiyor.
Evet.
Ama direksiyon elinde olduğunda da gücü daha da arttırıyor. Öyle söyleyeyim.
Hmm.
Ben de bunu fark ettiğimde çok şaşırdım. Yani iki kat daha iyi çalışmaya başlıyor sistem. Evet, Kia Seltos arkadaşlar. Biraz daha farklı bir araç. Tasarımı da farklı. Diğer hissiyatlar diğer Kia'lara tabii ki andırıyor. Bu beklediğimiz bir durumdu. İçerideki ortam güzel. Biraz daha geniş olmasını beklerdim içeride. Dışarısı çok büyük gösteriyor. Farklı bir araç sahip olmak istediğinizde bu aracı kesinlikle tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar aracın sahibi Metehan Bey Gürcistan'dan bu aracı giderek kendi imkanlarıyla satın almış. Yani bir ithal etmiş aslına bakarsanız. Bu ithalatı herkes gerçekleştiremiyor. Bunun da bilgisini vereyim. Şimdi herkes isteyecek bu tarz bir şey ama bu pek mümkün bir durum değil. İkinci el olarak alınmış. Detayları için sizler internette araştırmalar yapabilirsiniz tabii ki. Ama özel durumlar gerektiriyor. Benim için de farklı bir deneyim oldu açıkçası bu arabayı kullanmak. Yollarda zaten sizler de kesinlikle göreceksinizdir. Sizlere selam verirler yolda geçerken. Kesin emin olun, yani Türkiye'de tek olan bir arabayı illa ki bu videoda izleyen insanlar görecektir yolda. Direkt dikkat çekiyor çünkü ayrışıyorsunuz onların arasında. Arkadaşlar sizlere Kia'dan anlatabileceklerimiz bu şekildeydi. Şu biraz önce giremediğimiz yere tekrar girmek istiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizlere keyifli video sunduğumuzu düşünüyorum inşallah. Yorumlarınızı merakla bekliyorum. Bu araç Türkiye'de olsa satın alır mıydınız? Sizlerin hoşuna gitti mi? Metehan Bey, teşekkür ederim tekrar ayrıca. Çok sağ olun. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Bu amma sarıyor ya. Cidden performansı acayip sarıyor. Evet.
Gazı şey yapıyor.
Gaza basınca anında kafa kaldırıyor. Arkadaşlar bizim her zamanki viraja şöyle girelim bakalım. Oo, bu bayağı kayıyor. <laughs> Bu komple kayıyor. Bakın şimdi burada daha fazla kayacak hatta. Beklediğimden de fazla kaydı ya.
Kayıyor mu?
Tabii tabii biraz fazla kayıyor. Bir tık.
Atıyor değil mi?
Evet, yani yüksek olduğunu hissediyorsunuz direkt. Bilmiyorum fark ettim siz de bunu. Biraz daha yapışması lazım ama sanki lastikler de etkili ya. Kumho'ları aslında geçen bir arkadaş çok övdü. Yani bilmiyorum. Biraz daha üstüne gelen lastikler.
Bu üstünde gelen. Üstünde gelen aynen.
Ha, yani Gürcistan'dan gelen lastikler bunlar.
Evet. Aynen öyle.
Acaba böyle bir eski seri falan mı acaba?
Ya ben ses, lastik sesini hissediyorsun dediğinde lastikler sert gibi geliyor bana biraz.
Ondan oluyor bence. Evet, bence lastik sesinden biraz lastiklerin kendisinden bence o kaynaklanıyor.
Lastik o, aynen. Lastik hamuru biraz sert bu kumbalı.
Sert, evet. Ya ilerleyen zamanda değiştirme fırsatınız olursa mesela şöyle Michelin kullanırsanız anında sesi keser yani o tarz.
Aynen.
O fark edecektir. Evet, virajı dinlemiş olduk bu sayede.